Selamünaleyküm arkadaşlar. İğneoyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Modelimizin hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ben lila bir yazma kullanacağım bugün. Çok tatlı ve çok güzel bir rengi var. Ee, hemen şöyle yeşil e, zürafalarımı geçtim arkadaşlar. Hemen üzerine de tekrardan yeşil ipimi şöyle zürafamı bağlayarak devam ediyorum. İlk önce modelimizi kuralım arkadaşlar. Daha sonra ara oyasını göstereceğim. İpimizi zürafamıza bağladık arkadaşlar. Bir zürafa atlayıp diğer bir zürafamıza batarak burada yeşil yapraklarım, yapraklarımız için bir yuva oluşturacağız. Yuvamız ne çok geniş arkadaşlar ne de çok şöyle dar olacak şekilde ayarlıyoruz. Yuvamın içerisine tekrar iğnemi batırıyorum. İpimi iğnemin üzerine alarak tekrardan geri dönüyorum. Yuvamın baş kısmına tekrar geri döndüm. Yuvamıza batarak şöyle küçük bir pırpır yaparak arkadaşlar başlıyoruz yapraklarımızı yapmaya. Şöyle bir tane pırpır ekledim. Pırpırımın içerisine batıyorum. İpimi yukarı doğru aldım. Tekrar pırpırımın içerisine batarak küçük bir pırpır ekliyorum. Tekrar yuvamıza batıyorum. Hafif geniş bir şekilde iniyorum. Şöyle düğümümü sıkmadan boyutunu şöyle ayarlıyorum elimle. Daha sonra da ipimi sıkıştırıyorum. Tekrar yukarı doğru ipimi alıyorum. Pırpırımı ekliyorum. Yuvama doğru aynı sinek kanadı yapar gibi arkadaşlar ipimi indiriyorum. Tekrar yukarı doğru çıktık. Pırpırımızı ekliyoruz.
Şöyle pırpırımızı sola doğru arkadaşlar kendimiz yönlendirebiliriz yaprağımızın. Bu şekilde arkadaşlar toplamda beş tane pırpırımız olana kadar ilerliyoruz. Şu dört oldu. Son pırpırımızı ekliyorum. Şöyle pırpırlarımızın yönünü sola doğru iğnemizin ucuyla çekebiliriz arkadaşlar. Bu dipten de yaprağımızı şöyle sola doğru kaydıralım. Ki burada bir yaprak daha ekleyeceğiz yuvamızın içerisine, yer açılsın. Şöyle beş yapraklı ilk yaprağımızı tamamladık. Şöyle sola doğru da bakın düğümlerinden çektim arkadaşlar. Hemen yanından bakın yuvama batıyorum. İpimi bu sefer arkadaşlar bakın karşıdaki, yani yaprağımızın karşı kısmına sabitliyorum. Burada yazmamı ters çevirip aynı yapraktan aynı işlemi uygulayarak tekrar aynı şekilde bir yaprak daha yapacağız arkadaşlar. Şöyle yazmamı ters çevirdim. Yuvama batıyorum. Tekrar küçük bir pırpırla başlıyorum ve beş pırpırlı bir yaprak yapıyorum. Sizler için şöyle vakit kaybı olmadan arkadaşlar ben diğer yaprağımızı da aynı şekilde ekleyip sizler için döneyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben diğer yaprağımızı da tamamladım. Şimdi arkadaşlar modelimizin yapımına geçelim. Ee, yeşil ipimizi arkadaşlar bu e, arka kısımdan yaprağımızı yaptıktan sonra bu arada kesebilirsiniz. Şurada düğümüm görünüyor. Şimdi arkadaşlar bu yaprağımızı şöyle yazmamızı büküyoruz. Renkli ipimle devam ediyorum.
Renkli ipimin ucunu arkadaşlar bu yapmış olduğumuz şöyle yeşil yaprağımızın zürafasına batıyorum. Buraya ipimizi sabitliyoruz. Hemen şöyle bir diğerine geçiyorum. <clears throat> Yine yeşil yaprağımızı batırdığımız, yapmış olduğumuz yuva hizasında tekrar şöyle bir yuva yapıyoruz. Yine hemen hemen aynı boylarda arkadaşlar. Tekrar yuvamın içerisine batıyorum. Baştaki düğümümüzün yanına düğümümüzü atıyoruz. Hemen yuvama batarak çok uzun olmayacak şekilde <clears throat> pırpır ayarlıyorum arkadaşlar. Şöyle iki, şöyle üç, dört ve beş. Şöyle gördüğünüz gibi beş tane pırpırımı yaptım. Bunu da sol tarafa doğru arkadaşlar şöyle dip kısmındaki düğümlerimizle birlikte topluyoruz. İlk yaptığım pırpırıma batıyorum. İpimi iğnemin üzerine alarak şöyle geri dönüyorum. Pırpırlarımın etrafından şöyle ipimi geri aldım arkadaşlar. Hava bir açıyor bir kapanıyor. Şöyle sabitleyelim. Yanındaki pırpırıma batarak zürafa yapıyorum. Her bir pırpırımıza batarak arkadaşlar geniş olmayacak şekilde pırpır yapıyoruz. Tekrar baştaki ilk zürafama geri dönüyorum. Şöyle dört zürafamın boyutunda ipimi geriye aldım. Ve tekrar zürafa yaparak devam ediyorum. Bakın şöyle üç zürafamı da geri döndüm.
Gitgide eksiliyor zaten arkadaşlar zürafalarımız. Şöyle iki tane zürafam kaldı. Son kalan zürafama geri dönüyorum. Dönerken şöyle zürafamızın soluna doğru dönüş yaptım arkadaşlar. Aynı zürafamın içerisine batarak üç tane küçük pırpır ekleyeceğim. Şöyle üç tane gördüğünüz gibi pırpırımızı ekledik. Burada isteyenler ipini kesebilirler arkadaşlar. İpi keserek de devam eder, edebilirler. Ben kesmeden devam edeceğim. Şöyle bir alt hemen zürafama batarak ipimin arasında boşluk olmayacak şekilde aşağıya doğru iniyorum. Dediğim gibi keserek çalışan arkadaşlar tabii ki pırpır yaptıktan sonra ipini kesebilirler. En son pırpırımın içerisine batıyorum ve yuvamın içerisine batarak pırpırımın boyutunda bir ip indiriyorum. Yaprağımı da sol tarafa sıkıştırıyorum. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. beş tane pırpır ekliyoruz. Yine aynı şekilde ve üç tane tepe kısmına pırpır ekleyeceğiz. Ben buradaki yaprağımızı da yine aynı şekilde yapıp sizler için tekrardan geri döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle hemen ikinci yaprağımızı da ben tamamladım. Gördüğünüz gibi yine ipimi kesmeden buradan aşağıya doğru indim ve burada ipimi kestim. Hemen son bir yaprak daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın burada şöyle sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dördüncü buradaki zürafamızdan veya benim gibi yaptıysanız şöyle <clears throat> kontür kısmından ipimizi buraya sabitleyeceğiz. Şöyle ipimizi sabitledik. Yine buradan da bakın bir, iki, üç, dördüncü zürafamızın içerisinden batarak bu arada şöyle küçük bir yuva oluşturuyorum. Yuvamızın içerisine tekrar geri dönüyorum.
Ve son olarak buraya da yine aynı şekilde beş tane pırpır yaparak arkadaşlar bir tane daha buraya bir yaprak oluşturuyoruz. Tabi burada farklı bir renkte kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tercih size kalmış. E, rengarenk de yapabilirsiniz. Orta kısmını da renkli kullanabilirsiniz. Ben böyle tek renk sizler için göstermek istiyorum. Şöyle dört. Son pırpırımızı ekleyelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımızı da abone olmaya davet edeyim. Şöyle beş pırpırımın üzerinden bakın ipimi boyutunu ayarladım. Tek tek pırpırlarımıza batarak zürafalarımızı yapıyoruz. Şöyle dört tane kaldı. beş tane pırpırımızın arkadaşlar üzerinden dört, üç, iki, bir diye eksilterek yaprağımızı oluşturuyoruz. Ben biraz bu kısmı hızlı yapayım kesmeden. Tepe kısmıma geldim. <clears throat> Tam ortadan değil de arkadaşlar hafif yandan, bakın yandan düğümümü atıyorum. Tam ortadan değil, üç tane pırpır eklemek için yaprağınız daha muntazam durur. Şöyle üç tane bakın pırpırımı yaptım. Tekrar yine aynı şekilde arkadaşlar ipimi aşağıya indirmek istiyorum. Tabii ki ipini burada kesmek isteyen arkadaşlar yine kesebilirler.
Yine pırpırımın boyutunda yuvamıza batıyorum. Ve burada iplerimizi kesiyoruz. Ve çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel, muntazam bir çiçek oluştu. Bu modeli her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar rahatlıkla. Hemen ara oyasında yeşil ipimizle göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, yine sizin elinizin ayarına bağlı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci zürafama ipimi sabitliyorum. İsteyenler burada sekiz de bırakabilirler. Daha az da bırakabilirler arkadaşlar. Şöyle bir yan zürafama batarak bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içerisine geri dönüyorum. Ve buraya bir tane pırpır ekliyorum arkadaşlar. Yine istediğiniz ara oyasında kullanabilirsiniz. İlla ben e, bu ara oyasını kullandım diye bunu kullanmanız şart değil. Şöyle bakın, pırpırımın tepesine iki tane pırpır ekledim. Yuvama tekrar dönüyorum. Bir yanından devam ediyorum. Bir yan zürafama geçtim. Şöyle iki ve üç. Arada bir zürafa bırakacağım. Son yaptığım zürafama tekrar dönerek ara oyamı tekrar ediyorum.
Bu şekilde ara oyamızı da tamamlayalım arkadaşlar. Ben sizlere hiç e, vaktinizi çok almadan ara oyamızı da modelimizi de tamamlayıp sizler için tekrardan geri döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ben e, daha önce sizler için şöyle yine modeli hazırlamıştım. Lila renginde. Gördüğünüz gibi modelimiz çok güzel bir model arkadaşlar. Şöyle ekran fotoğrafı alabilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresi kullanmayan arkadaşlarımız için. Ee, gördüğünüz gibi model çok güzel, çok da kullanışlı bir model arkadaşlar. Gerçekten günlük kullanımda da tercih edilebilecek bir model. Ara oyası olarak da yine istediğiniz ara oyasını da kullanabilirsiniz ama ben çok yakıştırdığım bir ara oyası. Çıtı pıtı bir model. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de modeli beğenmişsinizdir. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.